Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bugünkü taç hadis dersimizde e, Kitab-ı Taharet, yani Taharet kitabının El-Bab-ı Rabiu dördüncü kısmını okuyacağız inşallah. Dördüncü kısım El-Bab-ı Rabiu fil istinca, istinca hakkında e, ki kısımdır. Ve fi onda, yani bu dördüncü babda faslan iki fasıl vardır. El evvelu birincisi fi edebil helai, helanın adabı, yani tuvalet adabından bahsedecek bu kısım. Kardeşler, bu arada şunu da söylemiş olayım. Bu aralar çok ciddi bir yoğunluğum olduğu için ders videoları gelmedi. İnşallah bundan sonra biraz daha düzenli bir şekilde, yani bir şey çıkmadığı sürece gelecektir inşallah. Ve Bismillah diyelim, okumaya başlayalım. Yani bundan da haberdar olmuş olun. Yani bu aralar çok fazla yoğun olduğum için yeni ders videoları gelmedi. Bismillah diyelim ve dersimize başlayalım. El-evvelu dedik ki bu e, dördüncü babda iki fasıl var. Birincisi fi edebil hela. E, helanın, tuvaletin adabıyla ilgili. E, An Mughire ibn Şube'te enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Mughire bin Şube Peygamber Efendimiz'den naklediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kâne izâ zehebe, kâne izâ zehebe gittiğinde, el mezhebe gidilen yere gittiğinde ebade uzaklaşırdı. Şimdi kardeşler, mezhep manası yani ismi mekan kalıbındadır. Gidilen yer manasında. Ee, biz hani mesela e, Türkçe'de de ayak yolu tabirini hani kullanıyoruz ya, işte abdest yolu, ayak yolu gibi, işte Arapçada da bu şekilde bir tabir var. Yani kâne, kâne izâ zehebel mezhebe, gidilen yere gittiğinde, yani tuvalete gittiğinde ebade uzaklaşırdı. Ki ta ki onu kimse görmeyene kadar. Ravahu ashabı sünen. Sünen ashabı yani Ebu Davud, Tirmizi ve İbn-i Mace bunları ne yapmış? Nakletmiştir. Veli Ebu Davud, Ebu Davud'da şu ibare de var. Kâne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İzâ eradel beraze, açık bir alanda, yani açık bir alanda ağaçların olmadığı açık bir alanda tuvalet yapmayı istediğinde, irade ettiğinde intalaka ayrılırdı. Hatta ta ki la yerahu ahadun, ta ki onu kimse görmezdi. Şimdi kardeşler, burada şunu söylemek istiyorum. Şuradaki beraz kelimesinin iki şekilde okunuşu var. Biri biraz diye, diğeri beraz diye. Beraz diye okunması daha meşhur olmuştur. Eğer biraz diye okunursa dışkılama, tuvalet yapma manasındadır. Yani ize eradel biraze diye okursak, yani tuvalet yapmayı istediği vakit intalaka hatta la yarahu ahadun, ta ki onu kimse görmeyene kadar ayrılırdı. Eğer beraz diye okursak da bu da şu manadadır. Yani e, ağaçların bulunmadığı açık bir alanda tuvalet yapmayı irade ettiği vakit intalaka hatta la yarahu ahadun, onu kimse görmeyene kadar oradan ayrılırdı manası da gelmiş olur. Bu e, fetha ile okunması, yani beraz şeklinde okunması daha meşhurdur. Fakat bazı kaynaklarda biraz şeklinde de veya bazı nüshalarda biraz şeklinde de geçmiştir.
En Abdullah bin Cafer kâle, Abdullah bin Cafer söyledi. Erdefeni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Erdefeni beni terkisine aldı. Yani arkasına aldı manasında. Erdefeni beni aldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zate yevmin bir gün halfehu arkasına aldı. Yani bir gün beni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem arka tarafına aldı. Fe eserre gizlice ileyye bana hadisen bir söz söyledi. Yani gizlice bana bir söz, yani e, sır olarak bir söz bana söyledi. La uhaddisu bihi onu kimseye anlatmam. Yani la uhaddisu anlatmam bihi onu ehaden bir kimseye minen nasi insanlardan. Yani insanlardan bir kimseye o sözü anlatmam. Ki zaten de anlatmamış. Ve şunu söylüyor, diyor ki ve kâne idi ehabbe daha sevimliydi. Ma o şey ki istetere bihi onunla örtünecek şey. Ma o şey ki istetere yani örtündüğü şey bihi onunla. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme onunla örtünecek şeylerin en sevimlisi lihaceti ihtiyacı için hedefun hedef idi. Hedef kardeşler yerden yüksek olan e, küçük e, tepeciklere verilen isimdir. Yerden böyle yüksek olan tepeciklere verilen isimdir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ihtiyaç için onunla örtünmeyi e, en çok sevdiği şey hedef idi. Ev veya haişun nahlin veya hurma kümeleriydi. Hurma kümeleri yani bu e, hurma bahçelerinde hurma ağaçları böyle sık sık olur ya. İşte o hurma kümeleri yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ihtiyacını gidereceği zamanda, hani e, dışarıda ihtiyacını gidereceği zamanda örtünmeyi en sevdiği şeylermiş. Ravahu Müslim. An Enes'in, Hazreti Enes'ten kâle söyledi ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem idi neydi? İzâ dehale helâe, helâ girdiği zaman neza çıkarırdı. Neyi çıkarırdı? Hatemehu yüzüğünü çıkarırdı. Ravahu Ebu Davud ve Tirmizi ve e, Hasene. Şimdi kardeşler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir mührü şerif yüzüğü vardı. Bu mührü şerif yüzüğünün üzerinde Allah'ın Resulü Muhammed yazıyordu. Allah Resul Muhammed şeklinde böyle yukarıdan aşağı doğru ki hatta Google'da görseller kısmına mührü şerif diye yazarsanız o resim çıkacaktır. Allah Resul Muhammed şeklinde bir yüzüğü vardı. Yani manası Allah'ın Resulü Muhammed. İşte bu yüzüğü helaya girdiği vakit Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu çıkarıyordu. Bu yüzden bu da fıkhi bir delil olmuştur ki bir kimse mesela bu tür bir eşyası varsa, yani üzerinde Allahu Teala'nın zikrinin bulunduğu bir eşyası bulunuyorsa tuvalete girdiği vakit bunu çıkarması eftaldır.
Yani daha doğrusu çıkarması gereklidir. Eftal değil, gereklidir. Çünkü Allah-u Teala'nın ismi üzerinde yazdığı için onunla beraber tuvalete girmek hürmetsizliktir. Ha mesela diyelim bir kimse böyle bir eşyasıyla dışarıdaysa, hani mesela dışarıdaki bir tuvalete gidecekse ve bunu hani e, yanından ayırma imkanı bulunmuyorsa, mesela diyelim örneğin burada bahsettiği gibi bir yüzük ise bu kişi bu yüzüğü çıkarır, hani mesela cebine bırakır. Örneğin cebine bırakması gereklidir. Yani o, o yüzüğü böyle açık bir alanda bırakmaz. En azından onu çıkarıp cebine bırakması gereklidir. Ravahu Ebu Davud ve Tirmizi ve Hasenne. E, Hasenne. Ve anhu yine ondan kâle kâne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Nebi sallallahu aleyhi ve sellem idi İzâ dehale helâ. Helâ girdiği vakit kâle derdi. Allahümme, Allah'ım inni muhakkak ki ben e'ûzu sığınırım bike sana minel hubusi erkek şeytanlardan vel habaithi dişi şeytanlardan. Yani dişi ve erkek şeytanların şerlerinden sana sığınırım. Kardeşler hubus kelimesi ve habais kelimesi ceme kalıbındadır. Her ikisi de şeytan manasında, bu birincisi müzekker, ikincisi ise müennestir. Yani e, erkek şeytan, dişi şeytan. Erkek ve dişi e, şeytanların şerrinden, onlardan e, sana sığınırım şeklinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tuvalete girince bu şekilde dua ederdi. Ravahul Hamse. Yani beş kitapta bunu nakletmiş. En Aliyin, Hazreti Ali'den enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söyledi ki sitru örtü ma o şey ki be, beyne ayunil cinni, cinlerin gözleri arasında ve avretu beni Adem ve Adem oğlunun avreti, Adem oğlunun avreti ve cinlerin gözleri arasındaki örtü İze dehale ehaduhumul halâe, onlardan biri hala girdiği vakit, yani bu Adem oğlundan, insanlardan biri hala girdiği vakit en yekule demesidir. Bismillah, Bismillah demesidir. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki Adem oğlu ve cinlerin gözleri arasındaki örtü kişinin hela girdiği vakit Bismillah demesidir. Yani bir kimse bunu söylediği vakit cinlerin gözüne örtü çekilmiş olur. Artık onlar Adem oğlunun avretini görmemiş olurlar. Ravahu Tirmizi ve Ahmet ve Hasene. Ahmet bin Hanbel de bu hadisi Müsned kitabında nakletmiştir. An İbni Ömer'e kal. İbni Ömer'den, <clears throat> Hazreti Ömer'in oğlu. Kâne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem idi. İze erade haceten, ihtiyaç irade ettiği vakit, yani ihtiyacını gidermeyi, e, tuvalet ihtiyacını gidermeyi irade ettiği vakit, istediği vakit, E, la yerfe'u thevbehu elbisesini kaldırmazdı. Hatta ta ki yednu yaklaşana kadar minel ardi yeryüzüne. Yeryüzüne yaklaşana kadar elbisesini kaldırmazdı. Hani direkt ayaktayken elbisesini kaldırmazdı. Çünkü bu şekilde yaptığında insanlar avret yerlerini görebilirler. Bu durumdan e, bir kimse mesela dışarıdaki bir bölgede dışarıda tuvalet ihtiyacını gidereceği vakit yere tam yaklaşmadan elbisesini indirmemesi gereklidir. Bu da tuvaletin bir diğer adabıdır. Ravahu Ebu Davud ve Tirmizi. An Ebi Said'in anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ebi Said'den Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle söyledi. La yahrucu raculani iki adam çıkmaz. Yedribani bu her ikisi de isterler el gayite tuvalet yapmayı. Kaşifeyni an avretima ve o her ikisinin avreti de açık olduğu halde yetehaddesani her ikisi konuşurlar. Yani bu durum üzerine iki adam diyor çıkmaz. Fe innallah azze ve celle ancak ve ancak Allahu Teala yemkutu ala zalike bunun üzerine azap eder. Yemkutu azap eder ala zalike bunun üzerine ravahu Ebu Davud. Şimdi kardeşler burada hadis-i şerifte söyledi şu, yani diyor ki iki adam diyor e, tuvalet yapmayı isterler ve her ikisi de beraberce avretleri açık oldukları halde tuvalete çıkarlar ve birbirleriyle böylece konuşurlarsa diyor. Fe innallahu azze ve celle muhakkak ki Allahu Teala yemkutu ala zalike bunun üzerine onlara azap eder. Yemkutu azap eder. Yani kimi onlara? Ala zalike bunun üzerine. Bu arada kardeşler şunu söyleyeyim. Ee, bu hadisin şu an okuduğumuz hadis Ravahu Ebu Davud. Ebu Davud'a ait olan bir hadistir. Bu hadis bu senetle zayıf bir hadistir. Yani bu hadisin bu senedi zayıftır. Seneden zayıftır. Fakat lafızları sahihtir. Niçin lafızları sahihtir? Çünkü aynı hadis farklı bir senetle sahih olarak gelmiştir. Farklı bir senetle sahih olarak gelmiştir ve bu hadis terhip babındandır. Yani korkutma babındadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem böyle söylemesi yani bu korkutma içindir. Yani kişilerin bu şekilde yapmaması gerektiğini burada söylemiştir. Yani la yahruci la yahrucur raculani. İki adam çıkmaz. Yedribanil gayte tuvaleti e, tuvalet yapmayı istiyorlar. Kaşifeyni an avretima. O her ikisinin hali ki kaşifeyni açıktır. An avretima avretlerinden yani avretleri açıktır. Ki bunlar yetehaddesani konuşurlar. Fe innallah azze ve celle Allahu Teala azze ve celle muhakkak ki yemkutu ala zalike bunun üzerine onlara e, azap eder. Ravahu Ebu Davud. An İbn Ömer'e kal. İbn Ömer söyledi. Merre raculun alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Merre geçti. Raculun bir adam alen nebi sallallahu aleyhi ve sellem yanından geçti. Fehuve o da yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de yebulu idrar, e, idrar yapıyordu.
Yebulu yani küçük abdestini yapıyordu. Feselleme aleyhi ve ona selam verdi. Yani bu Peygamber Efendimiz yanından geçen bu adam Resulullah'a selam verdi. Felem yerudde aleyhi ve onun üzerine selamı reddetmedi, geri çevirmedi. Yani selamını almadı. Şimdi kardeşler e, bu hadisin şöyle bir devamı da var. Bir rivayette de diyor ki ta ki abdest alana kadar. Abdest aldıktan sonra bu kişiye yönelip selamını aldı. Zira şunu da ekledi. Hani ben e, bu işi yapıyorken, hani idrar üzerindeyken veya abdestsiz bir haldeyken Allah'ın ismini ağzıma almaya ikrah ettim. Ancak temiz bir halde Allah'ın ismini ağzıma almayı istedim şeklinde söylemiştir. An Ebi Eyyub el-Ensari. Ebi Eyyub el-Ensari söylemiştir ki yani Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den nakletmiş daha doğrusu. Kale söyledi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. İze ete ahadukumul gaite. İze o zaman ki ete geldiğinde ahadukumul sizden biri el gaite hani tuvalet yapmaya tuvalet yapmaya geldiği vakit fela yestakbilil kıblete kıbleye yönelmesin. Yani kıbleye önünü vermesin. Ve la yuvelliha ve çevirmesin zahrahu sırtını, yani sırtını da kıbleye çevirmesin. Hem kıbleye e, taraf da dönmesin, yani kıbleye sırtını da çevirmesin. Şerriku doğuya taraf, ev ve garribu batıya taraf. Yani sizden bir idrar yapacağı vakit veya büyük abdestini yapacağı vakit, tuvalet yapacağı vakit e, ya doğu tarafına veya batı tarafına dönsün. Fela yestakbilul kıblete kıbleye yönelmesin. Ve la yuvelliha zahrahu ona sırtını da dönmesin. Ve kardeşler bu hadise binaen e, fıkıh imamlarımız ittifak etmişlerdir ki bir kimsenin açık bir alanda bir kimsenin açık bir alanda kıbleye doğru önünü, yani ister önünü dönmüş olsun ister arkasını dönmüş olsun, bu halde tuvalet yapmasını tahrimen mekruh saymışlardır. Yani harama yakın mekruh saymışlardır. Ee, bu şekilde bir hüküm bulunuyor. Fakat kardeşler e, İmam-ı Azam Ebu Hanife e, ek olarak şunu da söylemiştir. Bu arada şunu da diyeyim. E, Ahmet bin Hanbel ve İmam-ı Şafii'ye göre kişi binanın içerisinde olursa, yani önünde bir sütre bir engel bulunuyorsa, yani binanın içerisinde olursa kıbleye doğru dönmesinde de bir beis yoktur. Yani bu hadis dışarıda ihtiyacını gideren biri için geçerlidir demişlerdir. İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye göre ise ister binanın içerisinde de olsa yine mekruhtur. Binanın içerisinde de olsa yine mekruhtur. İmam-ı Şafii ve Ahmet bin Hanbel şu hadisi de delil olarak almışlar. Şurada bahsettiği An İbni Ömer'e kale. İbni Ömer söyledi.
İrtakaytu fevka beyti Hafsa. Hafsa'nın evinin üstüne çıktım. İrtakaytu çıktım. Fevka beyti Hafsa. Hafsa'nın Hafsa'nın evinin üstüne çıktım. Libadi haceti, bazı ihtiyaçlarım için Hafsa'nın evinin üstüne çıktım. Fera'aytu gördüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm. Yakdi hacetehu, ihtiyacını gideriyordu. Müstedbirel kıblete, kıbleye arkasını dönmüş olduğu halde, mustakbile Şam'i, Şam'a yönelmiş olduğu halde. Yani Resulullah e, kıbleye arkasını vermiş ve Şam tarafına doğru yönelmiş olduğu halde ihtiyacını gideriyormuş. Ve fi rivayetin bir, bir rivayette diyor ki kaiden ala lebineteyni. Her iki kerpiç tuğlasının üzerinde oturmuştu. Yani mesela günümüzde tuvalet taşları var ya, işte eskiden de bu şekilde tuvalet taşları yapıyorlardı evlerin içinde. Yani daha doğrusu bu Hafsa'nın evinin üstünde bu şekilde bir tuvalet bulunuyormuş. Ve bu her iki kerpiç tuğlasının üzerine oturduğu halde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem arkasını kıbleye doğru, ön tarafını ise Şam'a doğru vermiş olduğu halde ihtiyacını gideriyormuş. İşte bu hadise binaen İmam Şafii ve Ahmed bin Hanbel diyorlar ki kişi binanın içerisinde olursa kıbleye dönmesinde, yani kıbleye doğru yönelerek ihtiyacını gidermesinde bir beis yoktur diyorlar. Ee, İmam-ı Azam Ebu Hanife ise e, bu hadise binaen kişi binanın içerisinde de olsa e, yani bu hadisin hükmünün genel olduğunu bu hadisin hükmünün genel olduğunu söyleyerekten kişinin bina içerisinde de olsa yani kıbleye doğru dönmesini mekruh addetmişler. Ve burada bahsettiği hadisi ise Hanefi uleması hani bu Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme has bir şeydir şeklinde bu hadisi de yorumlamışlardır. Fakat söylediğim gibi İmam Şafii ve Ahmet bin Hanbel söylemişlerdir ki kişi açık bir alanda tuvalet yapacağı vakit kıbleye doğru yönelmesi tahrimen mekruh iken binanın içerisinde bunu yaparsa bu durumda bir beis yoktur şeklinde söylemişlerdir. An Huzeyfe'te kâle. Huzeyfe söyledi. Eten Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Subate kavmin, bir kavmin çöplüğüne geldi. Febâle kaimen, ayakta idrar yaptı. Thümme sonra da'a bima'in, sonra su istedi. Feci'tuhu ve ona getirdim. Feci'tu ben getirdim. Bihi yani hu ona Resulullah bihi o suyu getirdim. Fetevadda ve abdest aldı. Şimdi kardeşler bu hadis e, bu hadis şöyle bir fıkhi hükme e, delalet ediyor. Bazı zaruret durumlarında kişi ayakta da idrar yapabilir. Bu hadiste bahsettiği gibi. Bu hadisi şerifte bahsettiği Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayakta idrar yaptığını söylüyor. Peki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem niçin ayakta idrar yapmıştır? Burada iki sebep zikredilmiş. Birincisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir, bir kavmin çöplüğüne gelmiş ve orada idrar yapmış. Eğer mesela bu, bu tür bir alanda oturarak idrar yapsaydı üzerine necaset bulaşabilirdi.
Üzerine necaset bulaşması tehlikesi olduğu için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayakta idrar yapmış olabilir. Bir diğer rivayette ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sıralarda bu sıralarda dizlerinin veya belinin ağrıdığı söyleniyordu ve bu ağrı sebebiyle e, oturamadığı da söylenmiştir. Böyle bir yorum da yapılmıştır. Ve bu hadise binaen kişi zaruret durumlarında ayakta idrar yapabilir. An Ebi Katade anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Ebi Katade'nin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söyledi ki İzâ bâle ahadukum, sizden biri idrar yaptığı vakit, İze o zamanki bâle idrar yaptığında ahadukum sizden biri felâ ye'huz almasın zekerehu zekerini, yani erkeklik organını almasın biyemini sağ eline. Sizden biri idrar yaptığı vakit zekerini sağ eline almasın, yani sağ eliyle tutmasın. Bir müdahale yapacaksa sol eliyle. Ve la yestenci biyemini ve sağ eliyle de istinca yapmasın. Yani taharetlenmesin. Kardeşler bu arada istinca e, dersin başında söylemeyi unuttum. E, bu işlediğimiz babın ismi de istinca babıdır. İstinca taharetlenme manası, e, manasındadır ve genel bir manadadır. Yani istinca su ile de taharetlenmeyi içerisine alır. E, taş ile taharetlenmeyi de içerisine alan bir durumdur. Su ve taş ile veya diğer e, eşyalar ile taharetlenmeyi içerisine alan bir durumdur. İsticmar ise, dikkat edin, isticmar ise taşlarla taharetlenme manasındadır. İsticmar. İstinca, isticmara göre daha genel bir manadadır. Diyor ki وَلَا يَسْتَنْجِ بِيَمِنِي sağ eliyle de yine taharet almasın. وَلَا يَتَنَفَّسْ ve teneffüs etmesin. Yani nefes vermesin fil inayı kaba. Yani sizden birisi e, idrar yaptığı vakit idrar yaptığı vakit zekerini sağ eline almasın. Sağ eliyle istinca etmesin. Yani bu ikisi birbirinden bağlantılıdır. Burada farklı bir duruma da Resulullah değinmiş oldu. وَلَا يَتَنَفَّسْ fil inâi, sizden biri ile bir kabın içerisinde de teneffüs etmesin, nefesini vermesin. Zira kardeşler bu sağlık açısından da güzel bir durum değildir. Hani hem temizlik açısından, hani o bardağı başka kimselerin kullanması açısından da e, güzel olan bir şey değil. Hem de kişisel olarak hani suyun e, üzerine veya yemeğin üzerine üflemek e, o yemek ve suya bir takım e, sıhhati açıdan zararlar verdiği için bu durumu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nehyetmiştir. Yani böyle yapmamızı, e, yapmamamızı tavsiye etmiştir. Ravahu hazil hamsete usulul hamse. Yani bu hadisi bu taç kitabının başında zikrettiğimiz beş usulü hamse kitabı da bu hadisi zikretmiştir. An Ebi Hureyre anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ebi Hureyre'den hadis naklediyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den kale söyledi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
İttekû sakının laineyni, lanet gerektiren, yani lanet edilen iki şeyden, iki lanet gerektiren şeyden sakınınız. Laineyn yani tesniye kalıbındadır. İttekû sakının, laineyni, iki lanet gerektiren şeyden sakının şeklinde Peygamber Efendimiz söyledi. Galu söylediler. Yani Peygamber Efendimizin etrafında bulunan kişiler söyledi. Ve mâ lainani. O iki lanet gerektiren şey nedir? Ya Resulallah dediler. Gale söyledi ki ellezî o ki yetehalle. Yani bir kişinin yetehalle tuvalet yapmasıdır. Fit tariqin nasi insanların yollarına. İnsanların yollarına e, tuvalet yapmasıdır. Ev zillihim veya gölgelerine. Yani insanların gölgelendi, gölgelendiği yerlere, dinlendiği yerlere veya onların yollarına kişinin tuvalet yapmasıdır. Ravahu Ebu Davud ve Müslim. An Muaz bin Cebel anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Muaz bin Cebel'den Nebi sallallahu aleyhi ve sellem söyledi ki ittekul melaine. İttekû sakının lanet edilecek yerlerden. Yani ittekû sakının, kaçının, melaine e, lanet edilecek yerlerden. Salisete üç. Üç lanet edilecek yerlerden sakının. Peygamber Efendimiz buyuruyor. Birincisi el beraze veya diğer okuyuşta el biraze fil mevaridi. Su kaynaklarına e, su kaynaklarına tuvalet yapmak. Yani su, suların varid olduğu su kaynaklarına tuvalet yapmak. Bir diğeri ve qari ve qari'atit tariqi, yolun ortasına. Yani yolun ortasından kasıt bir lafın gelişidir. Yani yollara ve zilli bir de gölgelere. İnsanların dinlendiği gölgelere tuvalet yapmaktan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sakının şeklinde buyurmuştur. Gerçekten de kardeşler bu çok pislik bir şeydir. Hani mesela insanlar günümüzde mesela örneğin insanların dinlendiği park, bahçe gibi yerlere hani mesela gittiğinizde burada bir pislik e, görseniz onun sahibine gerçekten de lanet edersiniz. Hani sana lanet olsun ki sen buraya e, burayı pislemişsin, burayı bozmuşsun. O yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu üç lanet edilecek yerden sakının şeklinde söylemiştir. An Abdullah bin Sercas, Abdullah bin Sercas'tan ennen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nehe, nehyetti en yubale, idrar yapmayı fi cuhri de, deliklere, yani delik olan yerlere idrar yapmaktan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne nehyetti. Bu arada kardeşler buradaki delik dedi hani e, tuvalet delikleri giderleri değil. Hani normal mutlak olarak yeryüzünde bulunan deliklere idrar yapmaktan Peygamber Efendimiz nehyetti. Kalu li Katade. Katade'ye söylediler. Ma yukrahu minel bevli fil cuhri.
Deliklerde idrar yapmaktan dolayı niye mekruhtur şeklinde Katade'ye sor, sordular. Yani niye bundan dolayı mekruh oluyor şeklinde e, Katade'ye sorunca kale söyledi. Kâne yukalu söylenir. İnna muhakkak ki oralar, yani o delikler mesakinul cinni, cinlerin meskenleridir. Ravahu Nesai ve Ebu Davud ve lehu ve yine e, Ebu Davud'da şöyle bir ibare var. İzâ erâde ahadukum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki İzâ erâde ahadukum. Sizden biri istediği vakit en yebule idrar yapmayı felyertet arasın libevlihi idrar yapmak için mevdi'en yer arasın. Yani idrar yapmak için uygun bir yer arasın. Şimdi kardeşler bu arada <clears throat> burada bir şeyden bahsetti. E, Katade radıyallahu anhu diyor ki e, delikler cinlerin meskenleridir. Ki zira bununla ilgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de hadisi vardır. Bu yüzden bu tür yerlere idrar yapmaktan Peygamber Efendimiz yasaklamıştır. Bir diğeri ise bir diğeri ise delikler haşeratların da meskenidir. Yani bazı hayvanların da meskenleri olduğu için bu tür yerlere yine idrar yapmak mekruhtur. Ravahu Nesai ve Ebu Davud. Bu arada kardeşler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Davud'daki bir hadiste buyuruyor ki sizden biri idrar yapmayı istediği vakit, irade ettiği vakit felyerted arasın libevli idrar yapmak için mevdiyen bir yer arasın. Yani uygun bir yer, yer yani e, idrar yapmak için uygun bir yer arasın ve bu yer öyle bir yer olacak ki yani bir kimse sizi görmemesi lazımdır ve sen idrar yaptığın zaman üzerine sıçrayacak kadar böyle sert yerler o, olmaması gereklidir. Bu tür şartlarda zikredilmiş. An Umeymete An Umeymete ibneti Ruqeybete galet. Galet söyledi. Kâne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi kâne idi lin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vardı. Yani lin Nebi Peygamber Efendimiz için vardı. Yani onun vardı. Kadehun bir kabı vardı. Min aydanin hurma kütüğünden. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hurma kütüğünden bir kabı varmış. Tahte seririhi yatağının altında yebulu idrar yapardı fihi onda. Yani onun içerisine idrar yapardı billeyli geceleyin. Yani filleyli manasında geceleyin onun içerisine idrarını yapardı. Ravahu Ebu Davud ve Nesai. Şimdi kardeşler eski zamanlarda tuvaletler e, hemen evin içerisinde olmadığı için hani evin dışında hatta öyle tuvaletler oluyorlardı ki böyle biraz epey bir yürüme mesafesi gitmeniz gerekiyordu eski zamanlarda. İşte e, yani bir kişi bu şekilde yaptığında hem uykusu kaçabilir. E bir de bir insan uyuduğu vakit, yattığı vakit biraz daha böyle e, vücudu tembelleştiği için hani bu tür uygulamalar da yapabilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de gece içerisinde idrar yapmak için böyle bir kabı varmış hurma kütüğünde.
Ravahu Ebu Davud ve Nesai. En an Ayşe'te, Hazreti Ayşe'den kalet söyledi Hazreti Ayşe. Kânen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem idi. İzâ harace çıktığında minel halâi tuvaletten. Heladan çıktığında kâle söylerdi gufraneke. Ya Rabbi senden bağışlanma isteriz şeklinde Peygamber Efendimiz dua ederdi. Ravahu Ashab-ı Sünen. Bu arada diğer bir rivayette de kardeşler şu duayı e, okumuştur. Kâne yekulu, Resulullah söylüyordu. Elhamdülillahillezî ezhebe annil eze ve afeni. Yani elhamdülillah, Allah'a hamdolsun. Ellezî, o Allah ki ezhebe giderdi, anni benden, el eza eziyeti giderdi. Benden eziyeti giderdi. Ve afeni ve beni afiyete kavuşturdu ve bana afiyet verdi şeklinde de dua etmiştir Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kardeşler dersimiz bu fasla kadar yeterli olsun ki zaten dördüncü bapta iki fasıl olduğunu söylemiştik. Birinci fasıl e, tuvaletin, helanın adabı hakkındaydı. Böylece birinci faslı bitirmiş olduk. İkinci fasılda kalalım. İkinci fasıl ise fasusani e, istinca hakkında, yani taharetlenme hakkında bir fasıldır. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın inşallah.